Bir alacakaranlıkta geçtim aşılmaz surlarını zamanın diyen Cumhuriyet Gazetesi yazarlarından şair, sinema eleştirmeni sevgili Onat Kutlar'ı ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. 25 Ocak 1936 tarihinde Alanya'da doğdu. 30 Aralık 1994'te The Marmara Otel'in pastane katına yapılan bombalı saldırı sonucu ağır yaralandı ve 11 Ocak 1995'te hayata veda etti. İstanbul Hukuk Fakültesi'nde okurken arkadaşları Erdal Öz, Kemal Özer, Adnan Özyalçıner, Hilmi Yavuz, Doğan Hızlan ve Konur Ertop'la birlikte A dergisinin kurucuları arasında yer aldı. Ve Doğan Kardeş dergisinde de çalıştı. Onat Kutlar, edebiyattaki özgün yerini ödül kazanan İshak adlı öykü kitabıyla aldı ve bu kitabıyla 1960 yılında Türk Dil Kurumu ödülünü kazandı. 1965 yılında Türk Sinematek Derneği'ni ve Yeni Sinema Dergisi'ni kurdu. 1965-1976 yılları arasında Türkiye'ye dünya sinemasının kapılarını açan Türk Sinematek Derneği'nin başkanlığını yaptı. İstanbul Film Festivali Düzenleme Kurulu'nda ve İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı İcra Kurulu'nda görev yaptı. 1978'de Kültür Bakanlığı Sinema Yapım ve Gösterim Merkezi'nin kuruluş çalışmaları içinde yer aldı. 1989'da İranlı şair Füruğ Ferruhzad'ın şiirlerinden bir seçmeyi Celal Hosrovşahi ile birlikte çevirerek Sonsuz Gün Batımı adıyla yayınladı. Sinematek'teki çalışmalarından dolayı Polonya'dan ve Fransa'dan Kültür Nişanı ile ödüllendirildi. Unutulmuş Kent adlı şiir kitabı Fransızca'ya çevrilerek Fransa'da yayınlandı. Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazıları ölümünden sonra Gündemdeki Konu ve Gündemdeki Sanatçı adlarıyla kitaplaştırıldı. Onat Kutlar'dan sizin için seçtiğim şiiri Bir Soru. Akşamüstü oturdum yol kıyısına. Düşündüm, ne kalacak bizden geriye? Balkan yaylasından ve bozkırlardan, Kaf Dağları'na giden şu bulut, sonsuz mevsimlerle esmerleşen şu toprak ve derin çınar ağacı. Biz yokken de vardı.
Çocukların şu gülen sarı feneri, ay ışığı ve ıssız balkonlarda kırmızı biberlerle üzgün yaşlıları aynı mandalda kurutan güneş, çayırda gölgeler bırakacak dalgın yeryüzünden çekilirken. Kalabalık çarşılara tortusu çökecek, tüccarın kan pazarından mezarlığa taşıdığı paranın değirmeni döndüren ter ırmağı kuruyunca ardında tuz kalacak ve bir anı öfkeli işçilerden. Sinirli kediler bir tekir şerit olacak ve bir çöl esintisi. Dört nala kaybolan Arap atları bir çavdar haritası çizecek. Bozkırı terk eden tarla faresi. Kuş tüyleri gökyüzünün camını buzda yazılarla donatacak. Her şey değişiyor ama ne yapsak duracak tarihin uzun duvarı. Taşlara kırmızı izler bırakan ve aynı kıyıdan yürüyen köle silecek kralların adını. Gene de karanlık dağ başlarında yarın bir kin gibi hatırlanacak kanlı soy ağacının dalları. Kiraz ve kamıştan kavalımızın sesleri dağılıyor havada. Bir kuyu ağzından geçiyor gibi rüzgarı mor fistanlı zamanın. Bu güzel şarkı da unutulacak. Kıyımlar, acılar, kanlar içinde savrulurken yaşadığımız günler. Bu soruyu mutlaka soracaksın. Ne kaldı? Ne kaldı bizden geriye?